Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa üzerine kurulu olan 3+1 ayrı mutfaklı, havuzlu, araç otoparklı, odalarında ebeveyn banyonun olduğu güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. Villamız tamamen parka bakıyor, önü açık, o açıdan da avantajlı duruma geliyorsunuz. Ana caddelere hemen yakın, alışveriş merkezlerine de yakın konumda güzel bir villa. Efeler'in villalar bölgesinde biliyorsunuz, birçoğunuz da takip edenler biliyor. Efeler Mahallesi'nin bu kısmı tamamen villalar bölgesi olarak geçiyor. Tabi burada artısıyla eksisiyle onları anlatacağız. Onların tanıtımını yapacağız. Tabi tanıtımını yaparken de başlamadan önce villamızın fiyatından bahsedelim. Villamızın güncel fiyatı 11 milyon Türk lirası. Evet, 11 milyon pazarlıklı bir fiyatımız var. Siz içeriği bakın, görün, ona göre bir karar verirsiniz. Tercih sizin olmuş oluyor. Bir sunumumuza devam edelim. Ana girişimize geldiğimizde araç otopark yerinizi size göstermiş olalım. Şöyle gördüğünüz gibi aracınızı park edip iki basamakla evinizin ana girişine de gidebilirsiniz. Buradan biz havuzumuzu gösterelim. Arka bahçeyi de tanıttıktan sonra içeriye doğru geçişimizi yapacağız. Şöyle geldiğiniz zaman ideal bir büyüklükte olan güzel bir havuzu bulunuyor. Burada çoğunluğundan havuzdan ziyade oturma alanına ağırlık verilmiş. Oturma, güneşlenme alanını, kahvaltınızı yapacağınız alana bir ağırlık verilmiş. Havuz ideal bir büyüklükte, dediğim gibi yaklaşık olarak 4 metreye 6-7 metre uzunluğunda bir havuz alanımız bulunuyor. Ve dış cephesine de geçerken dış cephesini de size göstermiş olalım. Zaten videonun başında da görmüştünüz. Komple mantolaması yapılmış. Isı ve ses yalıtıma gayet dayanıklı, güzel bir çalışmayla güzel ve özen göstererek temiz bir şekilde yapmışlar. Ve buradan ana girişimize doğru ilerleyelim. Değerli izleyiciler, aklınıza takılan soruları lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Birçok tanıtım yapıyoruz bildiğiniz gibi. Her bütçeye hitap edebilecek yerleri tanıtmaya çalışıyoruz. Tabii bu durumlarda da tercih sizin olmuş oluyor. Emrah buraya gel. Arka bahçeyi de böyle göstermiş olalım. Burada bütün çimlendirmesi ve ağaçlandırılması yapılmış. Tabii siz evinize geldiğiniz zaman tercih sizin olmuş oluyor. Nasıl kullanmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi şöyle çatının tavan kısmına ledler bulunuyor. Orada şu anda siz görmüyorsunuz gündüz olduğundan dolayı ama akşamleyin çok daha güzel bir görüntüye sahip olmuş oluyor. Hemen ana girişimize buradan barbekü alanını göstermiş olalım ve buradan da arka bahçenin diğer kısmını da gösterelim. İçeriye doğru geçip tanıtımımıza devam edelim.
Şöyle kullanabileceğiniz diğer bahçe alanımız da burası görmüş olduğunuz gibi ve renk tonu uyumlu, güzel renk tonları var. Komple de mantolaması da yapılmış görmüş olduğunuz gibi. Hemen hızlıca ilerleyelim Emrah. Hiç vakit kaybetmeden villamızın içine geçiş yapalım. Tabi burada bazı şeyleri anlatırken bir şeyleri olabildiğince net bir şekilde size göstermeye, size tanıtmaya çalışıyoruz. Elbette burada önemli olan insanların bütçesi, insanların alma gücü. Tabi bunlardan bahsederken tamamen nakit para olarak da düşünmeyin. Bu tarz yerlerde de, bu ve buna benzer yerlerde de takas da açık. Takasa da örneğin daireniz var. Dairenizi verip tamamlayabilirsiniz üstünüzü. O tarz durumlarda düşünün. O tarz seçenekler de bulunuyor. Şöyle bir koridor, hol girişimiz bulunuyor. Vestiyer alanı diyebileceğimiz bir alanımız. Hemen arkamda tuvaletimiz, solumda salonumuz ve sağ tarafımda mutfağımız bulunuyor. Mutfağa geçiş yapıp tanıtımımızı yaptıktan sonra salonumuza giriş yapacağız. Şöyle mutfak alanımıza geldiğimizde mutfağımız gayet güzel, ideal bir büyüklükte, tamamen tek renk hakim olan, beyaz renk kullanılan güzel bir yapı. Dolaplarımızın yüksekliğinden bahsedersek şöyle yükseklik anlamında bunların yüksekliği 90 cm. Zaten standartları 75 cm oluyor ama bunlar 90 cm uzunluğunda güzel yapılar ve kulpları da siyah renk. Tezgahımıza baktığımız zaman ise şöyle porselen kaplama, yeni nesil porselen kaplama tezgahlar kullanılmış. Tezgah aralığımıza ise fayansları kullanmışlar ve bütün ihtiyacınızı karşılayabilecek yerler hazırlanılmış. Buradan da bir sürgü kapımız hemen direkt evyeye denk gelecek şekilde. Ve buradan da sürgü kapı dedik değil mi Emre? Hiç uyarmıyorsun. Sürgü kapı değil orası, sürgülü bir penceremiz. Ve buradan da görmüş olduğunuz gibi güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Hemen arka bahçeye çıkışı bulunan ve tavanlarımıza baktığımızda da gayet hoş diyebileceğimiz led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Yerlerimizde de yine beyaz renk insanın içini açan güzel 60'a 120 granit fayanslar kullanılmış. Buzdolabı yerini bu tarafa getirmişler. O şekilde değerlendirmişler. Tabii yemek masası alanı için çok fazla bir yer kalmamış oluyor ama ayrı mutfak olduğundan dolayı yemek masanızı salonunuza çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Emrah, devam edelim. Ve geldik salonumuza. Çok şahane, güzel büyüklükte güzel bir salonumuz bulunuyor. Kat kalorifer tesisatlarımız kurulu. Klima tesisatlarının hepsi yerleri hazırlanmış, kurulmuş bir şekilde geldiğinizde kırım dökümle uğraşmadan güzel bir evinize yerleşebilirsiniz.
Şöyle baktığımızda televizyon ünite yerimiz burası ve hemen bu güzel dekore edilmiş tavanımızı göstermiş olayım. Şöyle çapraz çıtalarla güzel bir süslenme yapılmış. LED ve spot aydınlatmalar, oluk diyeceğimiz güzel bir alçıpanlarla güzel bir yapı oluşturmuşlar. Ve devamından sen bu tarafa geçiş yaparken ben bu kısmı göstermiş olayım. Şöyle baktığınızda her iki tarafa da kat kalorifer tesisatlarımız kurulmuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi klima tesisat yerimiz ve buradan da dışarıya doğru açılan güzel bir 3 metreye yakın, 3,5 da olabilir aslında. Evet, 3 metreye yakın güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve kapılarda gerçekten güzel, kaliteli lake kapılar kullanılmış. Süslemelerde kabartma şeklindeki çıtaları bulunuyor. Hemen devamından tuvaletimizi gösterelim. Oradan diğer odalarda göstermiş olalım. Odalar gayet geniş, güzel odalar. Oradan videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle baktığınızda merdiven altı boşluğuna bir tuvalet denk gelecek şekilde kullanmışlar, değerlendirmişler. Yukarıya doğru ilerlerken baktığınızda basamaklarımızın hepsinde de Star Galaxy granit mermer kullanmış ve bu da villanın kalitesini gösteriyor. Merdiven boşluğunda, buraya belli noktada bir galeri boşluğu diyemeyiz ama merdiven boşluğunda şöyle baktığımızda çıtalarla gördüğünüz gibi süslemeleri yapılmış. Aydınlığı arttırmak için her iki tarafa da 80'lik sabit camlar kullanılmış ve buradan da taban çıkışımız bulunuyor. Evet, onu öyle detaylı bir şekilde gösterdikten sonra şuraya geçelim. Yatak odamız, üçüncü yatak odası ve arkamda da ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Şöyle bir yatak odamıza doğru geçiş yaptığımızda bu yatak odamız ebeveyn banyolu yatak odası. Bunun haricinde diğer yatak odamızda da ebeveyn banyo var. Sadece tek bir odasında ebeveyn banyo bulunmuyor. O da ortak kullanımlı banyo tuvalet yapmışlar. Tavanlarımıza gösterelim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi LED ve spot aydınlatmalar çok güzel bir şekilde kullanmışlar. Dışarıya doğru açılan 1.80'lik Fransız balkonumuz. Bütün kapı ve pencerelerde otomatik panjurumuz bulunuyor. Yerlerimiz komple 60'a 120 granit fayans kullanılmış ve buradan da baktığımızda güzel bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Yani iki kişi ideal bir büyüklükte olabilecek şekilde bir banyo tuvalet ayarlamışlar. Fayanslarımız şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet hoş bir renk olan gri rengin 60'a 120 granit fayanslarını kullanmışlar ve gayet temiz, Güzel bir işçilikle tamamlamışlar. Ellerine, kollarına sağlık. Bir sunumumuzu yapalım. Tercih sizin olmuş oluyor. Dediğim gibi güncel fiyatımız 11 milyon Türk lirası. Fiyatlar yükseliyor. Gerçekten de fiyatlar yükseliyor. Bu yükselen fiyatlardan şey yapmamak için, etkilenmemek için elinizi biraz daha çabuk tutmanızı öneririm. Burada da komple 60'a 120 granit fayanslarımız kullanılmış. Görmüş olduğunuz gibi. Ve geliyoruz ikinci yatak odamıza. İkinci yatak odamız bu yatak odası ve diğer yan taraftaki yatak odamızın balkona çıkışı mevcut. Ama biz diğer yatak odasından çıkışımızı yapacağız. Şöyle yatak başı bu tarafa gelecek şekilde ayarlamışlar. Biz bazı özel detayları anlatıyoruz. Neden diyecek olursanız insanlar fotoğraflarda ya da videoda gördüğünde geldiklerinde bazı şeyleri yerleştiremiyor kafalarında. Biz anlatırken ufak detayları da anlatıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi klima tesisat yeri, kalorifer tesisat yerimiz ve televizyon yerimiz. Hemen buradan da şöyle gördüğünüz gibi klima tesisatımız, tavanlarımızın hepsinde de yine gördüğünüz gibi spot aydınlatmalar kullanılmış. Emrah bu taraftan çekerken şöyle bu kısma da güzel bir dolap yeri bırakılmış. Dolabınızı da buraya koyabilme imkanına sahipsiniz ve buradan da sürgülü bir camımız bulunuyor. Geçelim üçüncü yatak odamıza. Üçüncü yatak odamızda gayet güzel, geniş, ideal bir büyüklüğü var. Gayet kullanışlı bir yatak odası. Buradan geçmeden banyo tuvaletimizi göstermiş olalım. Şöyle gördüğünüz gibi komple yine tek renk diyebileceğimiz 60'a 120 gri renkli granit fayanslar kullanılmış. Gayet temiz bir yapı. Evet, buradan geliyoruz sonuncu yatak odamız. Sonuncu yatak odamız böyle baktığımızda dış cephesinde kompozit camlardan dolayı gayet aydınlık ve ferah bir yapıya sahip oluyor. Dikdörtgen şeklinde yatak başımız bu tarafa gelecek şekilde muhtemelen ayarlamışlar. Çünkü klima tesisat yerimiz burası, şöyle gördüğünüz gibi. Buraya da hemen televizyon yerimiz koymuşlar. Bütün odalarda da televizyonunuzu kurabileceğiniz bir yer hazırlamışlar. Genişliği gayet büyük, güzel, yaklaşık olarak 20 metrekare arasında değişen bir büyüklüğe sahip. O açıdan da avantajlı duruma gelmiş oluyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden bu güzel balkonumuzu size onu da göstermiş olalım. Baktığımızda ben de geçeyim Emre aslında. Sen gel. Böyle yanlış yaptık. Şöyle güzel bir balkonu bulunuyor. Gayet geniş, güzel bir balkon. Tabii ki de bahsetmiştim size. Tamamen parka bakıyor. Bu kısım park alanı olarak geçiyor ve o açıdan da avantajlı duruma geliyorsunuz. Önünüzün açık olması, ferah olması sizin için ayrıca bir avantaj sağlamış oluyor.
Evet değerli izleyiciler, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Biz paylaşım yaparız, fiyat söyleriz, tercih sizin olmuş oluyor. İletişime geçtiğiniz takdirde mal sahibi ile birebir pazarlık yapacak şekilde bir çalışma sistemimiz var. O konudan içiniz rahat olsun. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.